Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. iki bin yirmi üç yılına şöyle genel anlamda bir bakacak olursak, e, iki bin yirmi iki yılının Kasım ayından bu yana retro geri harekette olan Mars gezegeninin, e, geçişiyle başlıyoruz açıkçası. Şimdi iki bin yirmi iki yılının Kasım ayı ve özellikle on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında Mars Retrosu dokuzuncu evinde seyrine devam ediyor. Şimdi dokuzuncu ev uzak yerlerle olan ilişkilerimizi anlatır, uzaklara olan yolculuklarımızı anlatır, yüksek eğitim öğretimle alakalı konuları, görüşlerimizi anlatır, din, felsefi konuları anlatan bir yerdir. Ticari girişimler, uluslararası işlerle bağlantılıdır ki Kasım ve Ocak ayları arasında bence, e, bu alanlarda biraz böyle karış-, karışıklıklar yaşamış olabilirsiniz. Mesela çıktığınız seyahatlerde bir takım, e, tatsız durumlar ortaya çıkmış olabilir. Belki gecikmeler, işte pasaport, vize sorunları, belki işte, e, kimlikle ilgili sorunlar, e, bavullarınızla ilgili problemler bu dönemlerde sizlere yansıma yapmış olabilir. Yine mesela medya, sosyal medya alanlarında yazdığınız, e, görüşlerinizi paylaştığınız konularda biraz böyle karışıklıklar yaşamış olabilirsiniz. Uzaklarla olan ilişkilerinizde karışıklıklar yaşadığınız bir süreç on üç Ocak itibariyle bitiyor. Ve özellikle Mars gezegeni on üç Ocak'ta normal seyrine başlıyor. yirmi beş Mart iki bin yirmi üç tarihine kadar da dokuzuncu evinizde sizleri toparlamaya başlayacak. Yani, e, uluslararası yapmış olduğunuz işler, medya, basın yayıncılıkla ilgili konular, e, ticari girişimler, yüksek eğitim öğretimle alakalı yaşamış olduğunuz o karışıklıklar artık sonlanmaya başlıyor. Şimdi bu yıl bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter Koç burcuna geçiş yapıyor. Ee, özellikle yirmi Aralık iki bin yirmi iki ve on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında, e, Jüpiter özellikle siz terazi burçlarının yedinci evinde olacak. Şimdi burası ikili ilişkiler, ortaklaşa işler, evlilikle alakalı konular, hukuksal durumlar, e, açık düşmanlıklar evidir ki şimdi Jüpiter burada bolluk ve bereket verecek sizlere, bilginiz olsun. Yani, e, özellikle şöyle söyleyeyim, belki imkansız görmüş olduğunuz bir aşk enerjisini, e, bir anda böyle ciddiyete dönüştürebilir. Bu alanlarda sizlere fırsatlar verebilir. Belki hayatınızda kimse yok, e, yoksa bekar bir terazi burcu iseniz bu süreçlerde hayatınıza böyle, e, özellikle e, maddi açıdan durumu iyi birileri gelebilir. Gelecek vadeden e, şanslı kısmetler karşımıza çıkabilir. Yine hukuksal alanlarda e, kendimizi çok daha iyi e, anlattığımız bir süreçte olacağız. E, bunun yanı sıra mesela ortaklaşa iş projelerinde kendimizi gösterdiğimiz bir süreçte olacağız. Yılın ilk altı ayında oldukça güzel etkileşimler sizlerle birlikte olacağını söyleyebilirim. Şimdi on altı Mayıs itibariyle e, Jüpiter artık Boğa burcuna geçiş yapıyor ve siz terazi burçlarının sekizinci ev alanına yerleşiyor.
Eşinizin parası, ortağınızın parası, başkalarından gelen kaynaklar, banka, borç, kredi, ödemeler konusunda beklenen miras, nafaka, mahkeme yollu bir para, e, belki uzun zamandır satılmayan bir yerin satışı, e, alım satım gayrimenkul konularında çok şanslı fırsatlar içerisinde olacağınızı söyleyebilirim sevgili terazi burçları. Yani yılın ikinci altı ayında hem maddi anlamda e, güzel etkiler sizinle hem de ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda oldukça güzel etkileşimler içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi bu yıl karmanın gezegeni, disiplinin gezegeni, halkalı Satürn gezegeni e, özellikle yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar sizlerin beşinci evinde seyrine devam ediyor. Şimdi şöyle söyleyeyim size, iki bin yirmi yılının Aralık ayından bu yana Kova burcunda olan Satürn gezegeni yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar da Kova burcundaki seyrine devam edecek ve sizin beşinci ev alanlarınızda sizleri bir takım teste tabi tuttu ve bu test yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar devam ediyor. Şöyle anlatayım. Burası ikili ilişkiler, aşk ilişkilerimiz, e, bize heyecan veren, tutku veren her türlü konuyu anlatır. Yeteneklerimizle bağlantılı bir evdir. Çocuklarla alakalı bir evdir. Şimdi Satürn burada hani biraz sizi yormuş, yıpratmış olabilir. Belki çocuklarınızla ilgili bir takım beklemediğiniz durumlar ortaya çıkmış olabilir. Yine aşk hayatınızla ilgili e, bir takım testlere tabi tutulmuş olabilirsiniz. Belki imkansız gördüğünüz bir aşk enerjisi içerisine düşmüş olabilirsiniz. Çünkü Satürn e, bizleri teste tabi tutmayı sever daha doğrusu. Hani yasak bir aşk enerjisini getirmiş olabilir ya da işte e, gizli saklı ya da platonik bir enerjiyi gündeme getirmiş olabilir. yedi Mart iki bin yirmi üçe kadar bu etkiler devam ediyor fakat yedi Mart iki bin yirmi üç ile on dört Şubat iki bin yirmi altı yılları arasında Satürn artık Balık burcunda olacak. Yani beşinci evinizden çıkış yapıyor ve altıncı ev alanlarınıza yerleşmiş oluyor. Şimdi altıncı ev gündelik yaşamımızla bağlantılıdır, çalışma hayatımızı temsil eder, yine e, sağlık alanlarımızı temsil eder ki burada diyor ki e, önümüzde yeni bir iki buçuk yıllık döngü var. Şimdi Satürn de köklerle bağlantılıdır. Yani anne, baba, ebeveynler, köklerle alakalı bir takım sağlık sorunları varsa ya da e, ayrıca sizin hayatınızda kronikleşmiş bir takım sağlık sorunları varsa işte bu alanlara artık özen göstermemiz lazım diyor. Hani e, şöyle söyleyeyim, belki bilimsel bir hani herhangi bir rahatsızlığınız varsa kronikleşmiş, belki bilimsel bir çözüm bulamadıysanız belki de hani bitkisel anlamda bazı şeylere yönelmeniz gerekiyor. Belki manevi bir şeylere yönelmeniz gerekiyor diye Satürn gezegeni bu iki buçuk yıllık süreçte e, açıkçası bizlere sesleniyor, bilginiz olsun. Şimdi baskıyla dönüştüren gezegen Plüton gezegeni de bir dönem artık e, Özellikle Kova burcunda olacak. E, şimdi iki bin sekiz yılından bu yana e, baskıyla dönüştüren dönüştüren Plüton gezegeni sizlerin dördüncü evindeydi. Yani şöyle düşün, iki bin sekiz yılından bu yana e, ev, aile, yuva, yaşam alanı, anne baba, köklerle olan ilişkilerde çok ciddi bir mücadele içerisinde kendinizi hissetmiş olabilirsiniz. Şimdi bu dördüncü ev özellikle hani belki köklerinizle bağlantılı sizlerden bir şeyler de e, almış olabilir. İşte anne baba kayıpları ya da işte Allah korusun aynı şekilde işte e, atalarınız, dedeleriniz ya da işte köklerinizi ilgilendiren konularda bir takım sınavlara e, tabi tutulmuş olabilirsiniz bu süreçler içerisinde. Şimdi yirmi üç Mart iki bin yirmi üç ve on bir Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında Plüton artık Kova burcunda olacak. E, şimdi bu tarihler aslında iki bin yirmi dört ve kırk dört yılları arasında yaşayacağımız bazı olayların fragmanları gibi düşünebiliriz. Plüton artık beşinci evinizde e, sizleri e, teste tabi tutmaya başlayacak. Yani burada diyor ki aşk hayatınızla ilgili yeni bir döngü var diyor. Yeni bir başlangıç var diyor. Çocuklarınızla ilgili yeni bir döngü, yeni bir başlangıç var diyor. Şimdi burada Plüton hani bunu bir anda gerçekleştirmez. Yani iki bin yirmi üç yılında size hafif bir e, bazı şeyleri gösterecek ama hani bu zamanla, çünkü Plüton çok ağır ilerleyen bir gezegendir ki burada hani zamanla ben seni dönüştüreceğim etkisi vermeye çalışacak açıkçası. Yani aşk hayatınla ilgili bir dönemi kapatabilir ve yeni bir dönemi açabilirsin e, sevgili terazi burçları. E, yine mesela çocuklarla alakalı konularda e, yeni kararlar alabilirsin, yeni dönüşümler, etkili, e, etkileşimler içerisinde olabilirsin, bilgin olsun. Şimdi gelelim Merkür Retrolarına. Yani her yıl e, Gökyüzü Sarayı'nda Merkür Retroları gerçekleşiyor. Senede üç kere ve dört kere. Aslında bu yılda dört kere e, Merkür Retrosu enerjisi içerisindeyiz. Aslında yeni yıla başlarken on sekiz Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda bir Merkür Retrosu var. Dördüncü ev konularını burada gündeme getiriyor. Hani bir taşınma olayı, yerleşim yeri değişikliği olayı ya da işte bir alım satım gayrimenkul gibi e, bir takım durumlar içerisindeyseniz ya da anne baba ebeveynlerle olan ilişkilerinizde bir takım konuşmalar, ciddi konuşmalar içerisinde olacaksanız bu tarihler çok uygun değil on sekiz Ocak'a kadar, bilginiz olsun. Yine mesela yirmi bir Nisan on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında Boğa burcunda e, bir Merkür Retrosu gerçekleşecek. Tam da sizin sekizinci evinizde. Şimdi banka borç, kredi, ödemeler, finansal konularda atılacak imzalara karşı bir dikkat etmemiz lazım. Bu dönemde hani herhangi bir şeye para yatırmamaya özen gösterelim.
Aynı şekilde yirmi üç Ağustos ve on beş Eylül tarihleri arasında Başak Burcu'nda bir Merkür Retrosu var. Aslında en çok dikkat etmeniz gereken Merkür Retro enerjisi tam bu tarihte diyebilirim. Çünkü on ikinci ev konuları burada gündeme geliyor. Şimdi burası kayıplar evidir, gizli düşmanlıklar evidir, laflar, sözler, dedikoduların ortaya çıktığı bir dönemdir ki e, özellikle bu saymış olduğum alanlarda dikkat edelim. Hayatımızın genel gidişatı konusunda bazı e, tatsız durumlar olabilir bu tarihlerde. E, buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Yıl sonunda da bir Merkür Retrosu'yla e, devam ediyoruz. Özellikle on üç Aralık iki bin yirmi üç ve üç Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında yine Oğlak Burcu'nda bir Merkür Retrosu başlıyor ve Yay Burcu'nda sona eriyor. Dördüncü ev konularını burada aktifleştiriyor. Şimdi gene bir taşınma planınız, alım satım gibi durumlarınız varsa bu tarihlere denk getirmemeye özen gösterin. Bu yıl tutulmalar açısından olaya bakarsak, şimdi tutulmalar ne anlama geliyor? Çünkü e, biraz bundan bahsedeyim ben size. Çünkü bu yıl e, özellikle sizlerin burcunda da bir tutulma gerçekleşecek. Şimdi tutulmalar hayatlarımızda hani e, kadersel döngüleri anlatır. Yani mesela bizim planladığımız değil de hayatın bizler üzerinde planladığı bazı durumları ortaya koyar. Ama bu bazen hani olumlu anlamda, bazen de olumsuz anlamda olabilir. Şimdi yirmi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde karşıt burcunuz Koç burcunda yirmi dokuz derece bir güneş tutulması gerçekleşecek. Şimdi bu tutulma kuzey yönde olduğu için E, oldukça sürpriz gelişmeleri e, ortaya koyan bir tutulma. Yani gayet iyicil bir enerjiyi gündeme getiriyor. Şimdi burada yedinci ev konuları e, oldukça aktif durumda. Bence iki bin yirmi üçün e, Nisan ayı ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda kadersel bir takım olaylar yaşamaya çok açık etkileşimler içerisinde olacağız. İşte bir ilişkiyi geleceğe taşımak e, enerjisi, belki bir evlilik teklifi alma, belki işte aileler arası tanışma durumları. Eğer ki evliyseniz mesela evliliğinizle alakalı eşiniz tarafından çok böyle beklemediğiniz sürprizlerle dolu bir e, dönemin başlangıcı olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Akrep Burcu'nda bir ay tutulması var. Tam da ikinci finans evinizde gerçekleşiyor. Aslında bu e, tutulma iki bin yirmi bir yılının Kasım ayından bu yana Akrep ve Boğa aksında yaşanan tutulmaların e, kapanışlarını e, temsil eden bir tutulma diyebilirim. Şimdi özellikle bakın yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması yaşanmıştı. Şimdi bu tutulma özellikle sizin finans evinizde olduğu için hani maddi konularla ilgili e, karşınıza e, çok güzel fırsatlar çıkmış olabilir. Belki işinizin dışında farklı e, maddi imkanlar bulduğunuz, e, oldukça güzel etkileşimler içerisinde olmuş olabilirsiniz. Şimdi bu tutulma döneminde işte bu Mayıs ayı içerisinde yine maddi anlamda güzel fırsatlar yakaladığınız bir süreç olduğunu belirtebilirim.
on dört Ekim iki bin yirmi, yirmi üç tarihinde, e, sizlerin burcunda, yani terazi burcunda bir güneş tutulması yaşanacak, tam da yükselende. Şimdi bu tutulma özellikle birebir ilişkilerinizi temsil ediyor. Ee, biraz böyle güney yönde bir tutulma olduğu için zorlu etkileri de ortaya çıkarttığını belirtebilirim. Hani, e, mesela ciddi bir ilişki içerisindeyseniz belki ilişkinizle ilgili karmik durumlar ortaya çıkabilir, sizlere yansıma yapabilir. Belki işte finansal bazı terslikler ilişkiniz konusunda sizleri başka yöne itmek zorunda bırakabilir açıkçası. yirmi sekiz Ekim Boğa burcunda bir ay tutulması var, tam da sizin sekizinci evinizde. Ee, biraz önce de söyledim, iki bin yirmi bir yılının Kasım ayından bu yana maddi anlamda, finansal anlamda, e, adımlar atmış olduğunuz mücadelelerin verimlerini topladığınız tutulmalar bunlar. Tabii tutulmalar ile alakalı ben yıl genelinde sizlere bol bol daha detaylı bilgiler vereceğim. Şu an sizlere böyle bir ana başlıklarını vermek istedim. Şimdi iki bin yirmi üç yılına kariyer ve iş hayatı olarak bakarsak, özellikle Satürn'ün Balık burcunda olacağı dönemler, yani yedi Mart iki bin yirmi üç ve on dört Şubat iki bin yirmi altı yılları arasında bol bol çalışma hayatı ön plana çıktığını söyleyebilirim. E, bu dönemde hani disiplini çok ön plana çıkartacaksınız. Belki kendi işinizi kuracaksınız. İş alanında müthiş derecede güzel adımlar atma ihtimaliniz var. Bu yıl Venüs Balık burcunda olduğu dönem yedi Ocak ve yirmi Şubat tarihleri arası iş hayatında oldukça verimli, oldukça güzel bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. Ee, yine mesela Venüs'ün Yengeç burcunda olacağı dönem yedi Mayıs beş Haziran, e, tarihleri arası kariyer ve iş hayatıyla o, e, alakalı oldukça güzel bir, e, enerji ön plana çıkıyor. Bu tarihler özellikle bir projeyi başlatmak, iş, iş alanında kendini göstermek adına, e, oldukça verimli bir süreç diyebilirim. Para açısından iki bin yirmi üç yılında özellikle Venüs'ün Boğa burcunda, e, olduğu dönemler, yani on yedi Mart on bir Nisan tarihleri arası hiç beklemediğiniz yerlerden finansal anlamda, maddi konularda oldukça güzel enerjilerin ön plana çıktığını, e, söyleyebilirim. Şimdi iki bin yirmi üç yılına aşk hayatı açısından bakarsak yirmi Şubat on yedi Mart tarihleri arasında Venüs Koç burcunda yedinci evinizde. Burada tabii Jüpiter de var. E, bir de Şiron, e, etkisi de burada bize de, e, açıkçası güzel etkileşimler verecek. Özellikle bakın, e, yirmi yedi Şubat ve beş Mart tarihleri arasında Jüpiter, e, ve Venüs kavuşumu var. Aşk konusunda öyle mucizevi bir dönem ki sadece aşk konusunda da diyemem. Yani bu tarih özellikle Hani hem finansal anlamda hem maddi konularda, e, özellikle aşk hayatınızı ilgilendiren konularda, e, oldukça güzel etkileşimleri ön plana çık-, e, çıkarttığı bir süreç diyebilirim. O yüzden hani bu tarihleri lütfen iyi değerlendirin. Yani karşınıza hiç beklemediğiniz anla-, anlarda yeni birisi çıkabilir. Eğer ki bekarsanız bakın gerçek aşkı, e, doğru aşkı, belki şanslı bir aşk enerjisi içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Bir anda ne oluyor <laughs> diyebilirsiniz açıkçası. Ben, e, oldukça verim aldığınız, oldukça güzel bir sürecin, e, sizler için, e, işlediğini söyleyebilirim iki bin yirmi üç yılında. Şimdi iki bin yirmi üç yılını bitirmeden önce iki bin yirmi üç yılının sizlere bir mesajı var sevgili terazi burçları. Bu yıl net bir niyet ve bütünlük çaba ile odaklandığın her şey inanılmaz bir güçle sihirli bir şekilde sana gelecek. Yeter ki kendine inan ve korkularına değil hayallerine kucakla diye bizlere sesleniyor. Bu yılın bir de sana olumlaması var sevgili terazi burçları. İçsel gücümden ve ışığımdan ilham alıyorum. Bu cümleyi lütfen bir kağıda yazın. Cüzdanınızda, çantanızda herhangi bir yerde saklayın. Yıl genelinde kendinizi kötü hissettiğiniz anlarda lütfen bu cümleyi aklınıza getirmeye özen gösterin. Çünkü ruh rehberlerinizle aranızda muhteşem enerjileri ön plana çıkartacağını söyleyebilirim. iki bin yirmi üç yılında manevi kulağınız her zamanki gibi gökyüzü kadar büyük olsun. iki bin yirmi üç yılında içinizdeki ışıktan korkmayın. Ruhunuzdaki kutsal alevi tutuşturun. iki bin yirmi üç yılı hepimize şans, bolluk, bereket, mutluluk, huzur getirsin. Nice mutlu seneler diliyorum hepimize. Yeni yıllar diliyorum.